Düzensiz adet görme, adet görememenin nedenine bağlı olarak sorunlara yol açabilir. Örneğin polikistik over sendromunda artan erkeklik hormonu nedeniyle hasta adet göremiyorsa bunun düzeltilmesi gerekir. Bunun önemi şudur: polikistik over sendromunda bu hastalar yaşamlarının sonraki döneminde hem şeker hastalığına hem de koroner arter hastalığına adaydırlar. Kan tablosu erkeklik hormonu baskın olduğu için erkek lipid kolesterol daha çok erkek tipidir bunlarda. Ve bunlarda damar sertliği, koroner arter hastalığı fazla görülür. Bu nedenle bu hastaların, polikistik over sendromlu hastaların adet görememesi bir sorundur ve düzeltilmesi gerekir. Özellikle hastanın daha sonraki yaşamında bu iki hastalıkla karşılaşmaması için ya da bu iki hastalığın ileri yaşlara ötelenmesi için mutlaka polikistik over sendromunun tedavi edilmesi, yumurtalıkların baskılanması gerekir. Bu yönüyle önemlidir. Yine örneğin hasta prolaktin hormonunun artması nedeniyle gebe kalamıyorsa, bu hasta eğer bebek sahibi olmak isterse bebek sahibi olamayabilir. Bu yönüyle önemlidir. Yine tiroid fonksiyonlarının bozukluğuna bağlı bir adet görememe varsa hastada tiroid fonksiyon bozukluğu ilişkili diğer bulgular ortaya çıkar ve onları gereksiz yere yaşamış olur. Örneğin hipotiroidi dediğimiz durumda hastada halsizlik olur, bitkinlik olur, kabızlık olur. Bunları hasta yaşıyordur. Aynı zamanda adet düzensizliği yaşıyordur. Belki adet düzensizliği araştırılırken bu ortaya çıkarılıp düzeltilebilir. Tersinde hipertiroidi de adet düzensizliğiyle birlikte hastada kalbinde çarpıntı olabilir, ellerinde titreme olabilir, bir anksiyete hali olabilir, uykusuzluk olabilir. Bu gibi durumlar yine araştırılırken ortaya çıkarılır ve hasta bu şekilde bir konfor sağlanabilir hastaya. Yine belki rahimde miyom ya da polip olabilir, yumurtalıklarda kist olabilir, bunlara bağlı adet düzensizliği olabilir. Yine araştırılırken bunlar ortaya çıkabilir. Sonuç olarak adet düzensizliği araştırılmalı ve nedeni ortaya çıkarılmalıdır.